Ve Günaydın hafta sonunda şimdi bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Özbekistan'a uzanacağız. Özbekistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimi için halk sandık başına gidiyor. Şimdi detayları alalım. Arkadaşımız Şahrukbek Alimov bizleri bekliyor. Hemen sözü sana bırakalım. Oy verme işlemi başladı. Ne zaman bitecek? Detaylar neler? Söz sende Şahrukbek.
Evet Esra Kaya, Özbekistan'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri başladı. Bugün saat saat sekizden itibaren Özbekistan vatandaşları oylarını kullanmaya devam ediyorlar. Akşam sekize kadar aynı şekilde çeşitli seçim bölgelerinde sandıklarda oylarını kullanacaklar. otuz Nisan'da iki bin yirmi üçte Özbekistan'da anayasa referandumu gerçekleştirilmişti ve bu anayasadan yola çıkarak iki ay sonra erken Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılmasına karar verilmişti ve dokuz Temmuz olarak belirlenmişti. Bugün dediğimiz gibi ülke genelinde oy kullanımı başladı. Ülkede toplam on bin yedi yüz seksen dört sandık bulunuyor ve kayıtlı seçmen sayısı da on dokuz milyon beş yüz doksan üç bin sekiz yüz otuz sekiz olarak açıklandı ve gün boyunca bu seçmenler oylarını çeşitli bölgelerde bulundukları sandıklarda kullanacaklar. yirmi sekiz Haziran'dan beş Temmuz'a kadar erken oy kullanımı için süre tanınmıştı. Bugün gelemeyecek vatandaşlar, seçmenler bu süre içerisinde oylarını kullandılar. Bilgilere göre sekiz yüz on beş bin üç yüz on üç seçmen erken oy kullandı. Ve şu anda e, saat sekizden başlayan seçimler Özbekistan saatiyle saat şu anda on ve iki saat içerisinde e, çok sayıda vatandaşların buraya geldiğini görüyoruz. Mevcut beş siyasi partiden dört aday gösterildi. Özbekistan Liberal Demokrat Partisi ve Milli Kalkınma Partisi aynı şekilde Şevket Mirziyoyev'i, şu anki Cumhurbaşkanı'nı aday gösterdi. Yine adaylardan e, Özbekistan Halk Demokrat Partisi'nden Ulugbek İnayatov, Adalet Sosyal Demokrat Partisi'nden Robahan Mahmudova, Özbekistan Ekoloji Partisi'nden Abdüşükür Hamzayevler aday gösterildi ve şu ana kadar yaptıkları görüşmeler ve buluşmalarda seçmenlerle birlikte e, bu e, seçim programlarını anlatmış oldular. Bugün ise son oylarını kullanmak için vatandaşlar sandık başına gidiyorlar. Türkiye'den, Türkiye Parlamenterler Asamblesi'nden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çok sayıda milletvekilleri, gözlemciler şu anda ülkede bulunuyorlar. Ee, dediğimiz gibi Özbekistan'da bugün on bin yedi yüz seksen dört sandıkta vatandaşlar oy kullanacaklar. on dokuz milyonu aşkın seçmen, kayıtlı seçmen var. Bunun yanı sıra yurt dışında da sandıklar kuruldu. Toplam otuz dokuz ülkede elli altı sandık kuruldu. Bunlar arasında Türkiye'de var. Türkiye'de, Ankara'da ve İstanbul'daki başkonsoloslukta sandıklar kuruldu ve şu anda vatandaşlar o sandıklarda oylarını kullanıyorlar diyerek sözü size bırakalım.